Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Son dönemin en çok konuşulan çiftlerinden olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel magazin gündemini süslemeye devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in setteki halleri hayranları tarafından görüntülendi. Ünlü çiftin kimseyi umursamadan öpüşürken hayranları çılgınlarında çığlıkları duyunca önlem alma amaçlı kapalı alana girdi. O anlar sosyal medya gündemi oldular arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.